Alkışlar Şeyma Hanım için. Şeyma Hanım nasıllar?
İyiyim, sağ olun siz?
İyiyiz efendim, iyiyiz. Deniz Hanım'ı nasıl buldunuz? Arkadaşınız nasıl yarıştı?
Harikaydı.
Daha da güzel olurdu.
Müthişti. Olur. Ama ben varım.
Biraz
<laughs> Ben olacağım.
<laughs> sona doğru değil mi? Sona doğru biraz tereddüt etti. Gereğinden fazla harfler almış olabilir.
Hı hı.
Hesabı yaptık. dokuz bin iki yüzlerden bahsediyorduk. Sonra dokuz bin olur mu dedik.
Hı hı.
Sonra sekiz bin dokuz yüz olsun bizim olsun dedik. Sonra yine harf aldı. Hadi aldığı harfleri pişman edelim olur.
Tamam.
Gelsin mi?
Gelsin. Hazırım.
Buyurun geliyor. Sanki bir ikileme. Tekerlekli araç taşımacılığı yapabilen büyük gemilere verilir bu ad.
Hmm. Ş- hmm, harf alayım.
İkileme gibi.
Hmm. Roro.
Roll on, roll out. Roro. Kısaltmadır. Tebrik ediyorum. Haydi sizi şimdi şöyle naftalinli kelimelere doğru davet ediyorum. Şerait. Bu kelimenin çoğuludur efendim. O kelime nedir acaba?
Harf alayım.
Hani geçer ya bu ahval ve şerait içerisinde.
Ah.
Şerait. Sessiz harflerden vazgeçmeyin. Bakın T'si gelmiş.
Şerait. E, hmm. Bilmiyorum. Harf alayım.
Şeyma Hanım biliyorsunuz.
Ya.
Koşul dersem dersiniz.
Şart. Ya of.
Hemen harfe tutunmayalım.
Tamam. Tamam.
Tamam, on iki tane harf alma hakkınız vardı başladığımızda.
On kaldı.
Çünkü Deniz Hanım birinci sırada sekiz bin altı yüz puanla. Şu anda dokuz tane harf alma hakkınız kaldı.
Tamamdır.
Arkadan Mirsat Bey gelecek. Mirsat Bey otuz altı tane dil biliyor. Dikkatli olun. Buyurun yeni soruya. Mecazen sosyal etkinliklerin gerçekleştirildiği çevre nedir?
Ortam. Ortam.
Sizi tebrik ederim. Vallahi kolay soru değildi. Bu kolay ama. Buradan beş yüz puan bekliyorum. Nişan alınacak yer, nişangah.
Şanı. Hedef.
Nedir?
Hedef.
İşte budur. Bu da kolay. Vallahi öyle. Astronomi okumaya gerek yok yani cevaplamak için. Buyurun bir bakın. Güneş sistemimizin en ucundaki devrik gezegen.
Neptün. Devrik. Ha, Uranüs. Hep Jüpiter. Hepsini sayayım mı? Satürn.
Durdurup mu saysanız?
Uranüs. Jüpiter.
Devrik mi Uranüs?
Satürn.
Hayır.
Bilmiyorum.
Onlar aslan gibi.
Ee,
Hala gezegen. Bunu artık diyorlar ki sen gezegen değilsin.
Plüton ya.
Yazık ya. Milyonlarca yıldır dönüyorum falan diye ağlıyormuş Plüton.
Haklı.
Buyurun gelsin yenisi. Bu da tarih sorusu. Doğu Roma İmparatorluğu'nun diğer adı neydi efendim?
Yunan. Hı.
Hoppa.
Doğu Roma. Bizans mı?
Neydi?
Bizans.
Bizans'tı.
iki bin yedi yüz oldu kasa. İşte benim sizi zorlayacağını düşündüğüm soru. Şimdi birincisi eski tabir.
Hı.
Arapça kökenli. Azıcık da naftalinli. Hani geride kaldı mı? Duyuluyor. Yeni nesil de kullanılıyor ama az.
Hı.
İşin güvendiğim kısmı ne biliyor musunuz? Siz hekimsiniz. O doğrultuda belki çözersiniz. Belli bir dönemin adı gibi kullanılır. Bir okuyalım bakalım soruyu. Hastalıktan yeni kurtulmuş, zayıf ve halsiz olan kimsenin durumu ve geçirdiği dönem.
Ah. Ah.
Saadet Hanım gülerek bakıyor. Tam benlik soru diyor.
Hastalıktan yeni kurtulmuş, zayıf ve halsiz olan kimsenin.
Ne dönemi? Aman oğlum böyle hareketlenme hemen. Sen daha nokta nokta dönemindesin. Alalım mı bir harf?
Alalım.
Aldık bir harf. Ne harf?
Loğusa mı ne? <laughs>
Lohusa mı? Hayır. <laughs>
Ee, bir tane daha al- alacağım.
Bir tane daha. Yani dinleniyor daha. Daha toparlayacak.
Bir şey hat gibi bir şey mi?
Ha gayret.
Durdurayım bence, öyle bakayım.
Harf mi istediniz durdururken bir tane de?
İstedim.
İstedik efendim.
Ah. Hastalıktan yeni kurtulmuş. Nekahat. Nakahat.
Tek harf için sizi kırmayacağım. Vallahi kırmayacağım. Nekahet dönemi. Ama hat diye de okuyan ve söyleyen az değil hakikaten.
Benjamin gibi oldum.
Ne-ka-het. Anlaştık.
Nekahet. Tamam, nekahet.
Geliyor yenisi. Altı tane harf alabilirsiniz halen.
Tamam.
Isısını yitirmek.
Ee, ısısını,
Nekahet zor diye bunu sorduk size.
ısısını yitirmek, üşümek.
Rahatlayın diye.
Ne? <laughs> Isısını yitirmek, kaybetmek, e, donmak.
Şeyma Hanım.
Sığmıyor. Vallahi beynim dondu. Beynim ısısını yitirdi.
Ee ne oldu yani? Burası da ısısını yitirdi değil mi?
Ilınmak. Ne? Ya of!
Ilınmak mı?
Isısını ama hiç yardım etmiyorsunuz bak.
Yemeğim ısısını yitirdi. Çorbam ısısını yitirdi.
Ilışmak işte. Isın.
Çorbam ılıştı mı?
Serinlemek.
So- çorbam serinledi mi?
<laughs> Ya of, durdurayım mı?
Durdurun, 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 durdurun.
Isısını yitirmek.
Böyle bir basiret bağlanması yok. Kör düğüm oldu.
Ay of ya.
Çözersiniz bunu.
Çorbam ısısını yitirdi.
Çayım ısısını yitirmiş.
Soğumuş işte.
Demek ki soğumak.
Soğuma. Allah kahretmesin ya.
Allah Allah. Şu başımıza gelene bak yahu. Tamam. Orada kalsın. Daha altı tane soru var. altı tane de harf alabilecek durumdasınız. Almayınız.
Tamam.
dokuz binin üzerine çıkınız. sekiz bin altı yüz nerede? dokuz bin nerede Şeyma Hanım?
Aynen öyle.
Aynen öyle.
<laughs>
Buyurun gelsin.
Bir şeyin meydana gelme, gerçekleşme durumu, ihtimal.
Olasılık.
Ne diyeceksiniz?
Olasılık.
Tertemiz sekiz yüz puan kazanacaksınız. Hadi yenisi geliyor. Bir sekiz yüz puan daha. Gelsin görelim. Suç sayılan bir işi veya bu işi yapanı ortaya çıkarmaya çalışan araştırma görevlisi. Fransızcadan girmiş dilimize, yaygın kullanılıyor.
Hmm. Ee, hmm, direktör e, şey hmm, neydi onun adı ya? Dur durduracağım.
Durdurduk. Araştırıyor, araştırıcı.
Ee, dedektif.
Dedektif. sekiz yüz puan daha. Şimdi iki kelimeden oluşur, dokuz harflidir. Vallahi zor değildir.
Tamam.
Zor bir şeymiş gibi gelecek size ama gayet basit bir şey arıyorsunuz. İşte şöyle de soruluyor. Tepkili motorların çalışma sistemine göre ayrıştırılmış renksiz benzin.
Kurşunsuz. Ne? <laughs> Tepkili motorların çalışma sistemini.
Tepkili motorlar hangileri ki?
Şu bilmiyorum. Tepkili motorların çalışma sistemine göre ayrıştırılmış renksiz motorin, kurşunsuz, kurşunlu, mazot.
Harf alın.
Harf alayım.
Harf alın. Harf aldık.
Durdurayım artık. Aa bu ne?
J en güzel yerinden geldi. O tepkisiz motorlar nedir diye sormuştum ya size.
Hı hı.
Verilebilecek en güzel cevap geldi.
Of keşke bilseydim.
Tepkisiz diyorum. Tepkili bu arada.
Tepkili motorların. Jet yakıtı mı ne?
Nedir?
Jet yakıtı.
Şöyle bir kendinize güvenerek.
Jet yakıtı.
Oh!
<laughs>
İki kelimeden oluşur. İkinci dokuz harfli cevabım jet yakıtından daha derli toplu bir soruya sahiptir. Görelim. Diyor ki devletler arası silahlı mücadelede hukuku ihlal eden her türlü eylem.
Aa ben bunu biliyordum ya. Devletler arası silah.
Devletler arası silahlı mücadele nedir? Önce onu düşünelim.
Ee, savaş.
Güzel.
Ee, bir harf alayım bence.
Gerek var mı?
Bence var. Şu an hiçbir şey aklımda yok çünkü.
Peki. Peki. Tam da lazım olan yerden geldi.
Ee, devletler arası silahlı mücadelede hukuku ihlal eden her türlü eylem.
Devletler arası silahlı mücadele neydi?
Savaş açma. Savaş aa, e- eylem diyor. Ah.
Bak şimdi bulduk değil mi? Savaşı bulduk.
Hı hı.
Güzel. Hukuku ihlal eden eylem o mücadelenin içindeyken.
Ah.
Yani çünkü bir savaş hukuku da var.
Evet.
Tamam.
Savaş karşıtı. Savaş. Aa.
Şeyma Hanım üzülürsünüz.
<laughs> Ağlayacağım. Üzüleceğim zaten.
Vallahi üzülürsünüz. Ç'si gelmiş zaten. Sonrasında sesli harf var belli ki.
Savaş ihlali, savaş ihlali.
Savaş ihlal, savaş suçu.
Savaş ya. <laughs> Ya.
Ama şimdi bir dakika, bir dakika. Şeyma Hanım, Deniz Hanım daha önce katıldı bu yarışmaya. Değil mi?
Evet.
Daha önce katıldı ve işler yolunda gitmemişti o zaman. Şimdi orada yaptığı yanlışları öğrenmiş, ikinci defa deniyor. Siz daha tazeciksiniz. Sizinle bir kere daha denememiz lazım değil mi? O zaman o doğrultuda bir alkış alalım mı?
Bir avuntu alkışı.
Teşekkür ederim.
Gitmeyin nereye?
Ne?
on sekiz saniye var. Aa, rica ederim. O on sekiz saniyede son iki sorunuza da cevap vereceksiniz.
Tamam.
Buyurun gelsin. Üst düzeyde uygulayıcı meslek elemanı yetiştiren uygulayıcı öğretim kurumu.
Üniversite uygulayıcı yetiştiren.
İki kelime.
Durdurayım artık zaten. Ee, meslek okulu değil. Üst düzeyde uygulayıcı.
Öğretim kurumu neydi efendim?
Okul.
Çok güzel. Ama üst düzey ise nedir?
Yüksek okul. Yüksek okul.
Yüksek okuldur. Gayet güzel. İki kelimeden oluşuyor, mek mak diye bitiyor. İşte bu da son sorumuzdur. Bir topluluğun içinde en üstün yeri almak, yönetici lider durumuna gelmek.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Bir topluluğun ha
Ee, baş. Başkomutan gibi bir şey mi?
mek mak.
Ha. Ee, baş olmak, baş, başa geçmek.
Başa
Başa oturmak.
başa bir daha söyleyin.
Başa geçmek.
Oh yahu.
Heh.
Niye böyle oldu?
Ya bilmiyorum. Çok heyecan yaptım ya.
Heyecandan. Galiba heyecandan.
Hırsıma yenik düştüm.
Yok canım, hırs demeyin öyle şeylere. Hiç gerek yok.
Biraz düştüm ya.
Yalnızca birkaç defa basiret bağlanması yaşadık. Daha önce karşımıza çıkmamış bir kelime çıktı. Ona rağmen gayet güzel bir şekilde yarıştık ama azıcık tecrübesizdik. İkincisinde daha güzel olur her şey.
Umarım.
Ama hak ettiğiniz alkışı da bir duyun.